Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, AK Parti Edirne Milletvekili Doktor Fatma Aksal ve AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba'ya Keşan'da belediye tarafından yürütülen çalışmalarla ilgili yerinde bilgi verdi. İlk olarak Cumhuriyet Meydanı'ndaki maske temin noktasına giden heyete Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, Keşan Belediyesi'nin koronavirüs tedbirleri kapsamında yürüttüğü çalışmalar ve maske temini hakkında açıklama yaptı. Keşan'da maskesiz kimse kalmaması için çok ciddi bir çalışma yürüttüklerini anlatan Helvacıoğlu, Pazar günü altmış beş yaş üstü vatandaşların dışarı çıkmasına izin verilmesiyle ilgili olarak şehrin on iki noktasında maske dağıtımı gerçekleştirileceğini ifade etti. Helvacıoğlu ve beraberindeki heyet daha sonra Keşan Belediyesi'nin vizyon projelerinden olan Kunduracılar Çarşısı'na geçti. Aksal ve İBA'ya burada Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu ve çalışma yürüten teknik ekip tarafından bilgi verildi. Kunduracılar Çarşısı'nı tarihi dokusuna uygun şekilde projelendirdiklerini ve çalışmaların titizlikle yürütüldüğünü belirten Helvacıoğlu, çarşı tamamlandığında bölgenin hem ticaret hem de turizmine büyük bir ivme kazandıracağını aktardı. Mustafa Helvacıoğlu koronavirüs nedeniyle çarşının açılış tarihini biraz ertelemek zorunda kaldıklarına vurgu yaptı. Ancak çarşı bittiğinde Keşan'a yakışan çok güzel bir alan kazandırılacağını ifade etti. Aksal, İba ve beraberindekiler daha sonra yapımı devam eden Muhtar Ali Çevikel Caddesi'ne geçti. Helvacıoğlu kaldırım ve yol çalışmalarının yapımı tamamlandığında Keşan'ın trafik yoğunluğunun azalacağını ve ilçenin ana arter bir yola kavuşacağını anlattı. Mustafa Helvacıoğlu caddedeki çalışmalarda durak, indi bindi, yeşil alan çalışmalarını bölgedeki esnaf ve vatandaşla birlikte planladıklarını ifade etti. Heyet son olarak Lidaş lisanslı depolarına geçti ve burada yürütülen işlemlerle ilgili yetkililerden bilgi aldı. Keşan Kaymakamı Nuri Önder'in de katıldığı bu programda Keşan Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Necmi Kaymaz, lisanslı depoculuk faaliyetleri ile ilgili heyeti bilgilendirdi. Aksal ve İBA'da Keşan Belediyesi'nin yürüttüğü projelerin insan ve hizmet odaklı olduğunu belirtti ve bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da her zaman destek olmayı sürdüreceklerini kaydetti.